Start verildi. M X'te ilk viraja doğru geliyorlar.
Sporcunun her zaman e, aynen merhum Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi, atamız gibi sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim dediği gibi zeki, çevik ve ahlaklı insanların buradan çıktığını biliyoruz. E, o noktada her zaman desteğimiz tamdır. Her zaman arkalarında olacağız. E, ne kadar iyi sporcu, ne kadar e, fazla sporcumuz olursa o kadar gururlanacağız. Türkiye'de bu tip faaliyetlerin e, sadece Türkiye'de değil motocross, ben de bir motor binicisiyim tabii.
Öyle mi? Bir dakika, şimdi daha çok ilgimi çekti bu.
<laughs> Cross anlamında değil ama e, bir motor binicisiyim. Tabii ki gerekli ve e, hak ettiği ilgi görmediğine hala inanıyorum yirmi birinci yüzyıl şartlarında. Çok daha dünyada tanınan, bilinen bir spor haline gelmesini, herkesin ilgilendiği bir spor haline gelmesi için biz de çalışmalar yapacağız. İnsanların bu noktada e, çok ciddi güvenlik soruları oluyor. Aslında çok güvenli bir spordur. Kaza oranı, yaralanma oranları e, diğer bütün bireysel sporların neredeyse tamamına göre daha da düşük olduğunu biliyoruz. E, o yüzden çok da güvenli, temkinli bir spor. E, çok da keyiflidir. İnşallah bu organizasyonların devamı da gelecektir. E, ve bizler de daha kalabalık olarak, Türk milleti olarak bunlara destek olmaya devam edeceğiz diyorum.
Sayın Hayri Baş'ı almak istiyorum. Bugünkü yarışın sponsoru aynı zamanda.
Bu ailede olmaktan gurur duyuyorum. Sizin gibi güzel insanları tanıdık. E, aileme sizler gibi insanları, abilerimi, ablalarımı, kardeşlerimi ve evlatlarımı kattım. Bugünün anlamı, önemi benim için çok önemli, çok muhterem. Babam e, Profesör Doktor Haydar Baş anısına değerli başkanım, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın katkılarıyla beraber bu organizasyonu düzenledik.
İşte altmış beş C C'de yarışan pilotlarımız.
Sayın Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanım, Motosiklet Federasyonu Başkanım, Gençlik Spor Müdürüm, değerli motor severler. Bugün anısına düzenlenen Türk siyasi liderlerimizden Haydar Baş'ı da rahmetle anıyorum.
Bugünün anlamı çok büyük bizim için. Merhum babamızın adı, adına, anısına düzenlenen bir organizasyon olmuş oldu. Bu bizim için hem büyük bir onur hem büyük bir şeref ve böyle bir sporun, böyle ahlaklı, güzel ve güzide insanlar yetiştiren bir sporun içinde olabilmek de bizim için çok apayrı bir mutluluk. Ee, biliyorsunuz e, yarışmak insanı hayatta tutan şey, rekabet insanı ayakta tutan şey ve e, yarışan insanlarla birlikteyiz bugün. Bu yarışlarla birlikte inşallah ülkemizi dünya arenasında temsil eden insanlar bu <clears throat> pistlerden çıkacak. Bu bizim için çok ayrı bir mutluluk.
M X ikide üçüncünün sahibi Alper Sarı. İkinci Burhan Bayraktar ödülünü de yine Sayın Hüseyin Baş takdim edecek.
Ve günün birincisi Ömer Uçum. Başkanımızın ödülünü de plaketini de Şakir Şenkalaycı takdim ediyor.